Beni böyle yalvarsan, beni her gün ağlatsan.
Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Ford F-Max'e karşınızdayım ve bu aracı Nazım Zeki Uysal, yani Nazım abinin tırı gibi yapacağız arkadaşlar. Güzel modifiye yapacağız. Bir önceki videoda Nazım abinin tırı ile Kirkenes madene inmiştik. O videoda şu an sağ üstte çıktı. O videoda bakabilirsiniz. Araç fabrikadan aldığım gibi. Boyasını bile ayarlamadım. Duruyor. Beraber modifiye edeceğiz. Kullanacağım bütün modlar ise açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Ama modları nasıl kullanacağınızı ben şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Simülasyon Türk'ün F Max'i bu. Onun linki de açıklamada olacak. Steam linki. Steam'den abone olarak otomatikman zaten F-Max iniyor. Onu söylemiş olayım ben size. Aracı beraber yapılandıracağız. Rengi kiremit kırmızısı normalde ama ben bu rengi birazcık kapalı buldum. Kapalı bulduğum için ise rengi kendim ayarlayacağım. Buradan Nazım Zeki Uysal, Nazım abiye selamlar olsun, seviliyorsun abi. Senin F-Max'i ben de burada yapıyorum. Nazım abi de güzel F-Max yaptı. Takip edenler bilir. Aynısını yapmaya çalışacağım. Tabi modlar olduğu kadarıyla. Hemen şuradan rengini ayarlamakla başlayacağım. Dediğim gibi renk biraz Ee, kapalı duruyordu. Ben de rengi kendi kafama göre ayarlamayı tercih ettim. Sabah zaten madene indik. Hemen şöyle bir rengini falan güzelce bir ayarlayalım. Sonra modifiye kısmına geçelim. Aşağı ineyim ben hemen. Evet, aracın rengini ben bu şekilde yaptım. Tabii kiremit kırmızısına yakın bir renk ama biraz daha parlak olduğu için otomatik kendi verdiği rengi seçmedim. Bu şekilde ayarladım. Hemen modifiye etmeye başlıyoruz. Şu şekilde önce ledlerimizden falan beraber başlayacağız şimdi. Burada boyalı falan var. Siz kendi kafanıza göre yapabilirsiniz ama Nazım abininki e, bu şekilde olduğu için, hani krom olduğu için ben bunu krom yapacağım. Hemen ledlerimizi, ışıklarımızı takmaya başlayalım. Neredeydi bizim ışığımız? Neredeydi? Bu neymiş? Yok, bunlar değil. Bunlar değil. Evet, şöyle bir şey vardı Nazım abinin tırının önünde. Hemen şuraya da aynısından takalım biz. Aynısını yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabi modlar el verdiği kadarıyla. Siz de like atmayı, abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Şu hemen yakalım, nasıl yanıyor onlar. Evet. Buralara da turuncu ledlerimizi takmış olalım. Bunlar iyi duruyor mu? Yok, bunlar beğenmedim. Şu nasıl oluyor? O da yanıp sönüyor. Yanıp sönen de olmasın abi. Oraya biz ne takalım biliyor musunuz? Başka neler var abi elimizde?
Başka neler var, neler var, neler var. Şu turuncudan aslında güzel olur onlara. Aynen. Bu turuncu biraz daha güzel duruyor. Şu hemen yanlara da o turuncuları takmak istiyorum. Beraber bugün işte Nazım abinin tırından yapıyoruz. Ya dediğim gibi sabah Kirkenes'e gittim. O videoyu da izleyebilirsiniz. Şurada far kısımlarında bir şey var. Bunu da ben xenon yapacağım. Hemen şuralara boyalı yapacağız. Çünkü pardon bu değil. Şu normal kalsın. Şuralara boyalı yapacağız. Lan yine boyalı yapamadık ya. Heh. Buraları boyalı yapacağız. Çünkü Nazım abinin gibi yapacağız dediğim gibi. Bu şekilde slot seçenekleri var. Kendiniz de yapılandırabilirsiniz ama Nazım abinin F-Max'i yapacağımız için benzer bir şeyi yapacağız. Şu şekilde boyalı olacak. Burasını da boyalı yapacağım. Ve şurayı da boyalı yaptıktan sonra hiçbir eksiği kalmadı. Sabahki tırın aynısını yapıyoruz. Nazım abinin F-Max'i yapıyoruz beraber. Burayı da arkadaşlar boyalı yapacağım. Şu silecekler boyalı olmuyor. Nazım abininkinde boyalı ama olmuyor. Yapacak bir şey yok ona da. Hemen şu üstte de bir tane boyalı güneşlik takacağım. Şu biraz daha iyi duruyor. Gelelim hemen aynalara. Aynaları da slotlu bir şekilde yapacağız ve şu aynaların altına Nazım abideki gibi artık bunlara lollipop mu deniyor? Böyle ayna altı küçük lambalarımızı takacağız. Bakalım başka bir şeyler var mı? Yok. İşte böyle güzel bir hani hem modları gösteriyoruz hem de Nazım abinin yani gerçekte olan bir tırı yapıyoruz beraber. Modlarda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerek F-Max'te gerekse şu anki kullandığımız modlarda. Şu hemen cam çerçeveliklerini falan da boyalı yapalım şu şekilde. Şurayı da boyalı yap abi. Gördüğünüz gibi her şeyini yapıyoruz. Şu şekilde aracımıza bir bakalım. Aracın hemen jantlarını ve tekerleklerini ayarlayacağız. Yanaklı lastik var, normal var. Ben şu şekilde yapmayı istiyorum. Yanaklı mıydı ki ya? Dur. Bak kafam karıştı orada. Olsun. Şu orijinal beyaz şu. Şu bunların hepsi Alcoa jantlar bu arada. Onu da söylemiş olayım. Şu şekilde jantımızı da takmış olalım. Şu kısımları da boyalı yapacağız. Çünkü bunlar Nazım abi de boyalıydı bildiğiniz üzere. Şu hemen alt kısımlara da şöyle ledlerimizi takacağız. Şu kupanın arkasına, yani şuralara e, led de var, onda kırmızı ledler var ama yani bu modda bu led ekleme yeri olmadığı için onu yapmayacağız. Şu şekilde yine alçakta kalsın kabin rüzgarlamış. Hemen arka tekerleği de ayarlayalım.
Şu şekilde jantı da güzel parlak bir şekilde yapalım. Şu jantı şöyle mi yapsak acaba iyi olur? Aynen böyle yapalım, böyle daha iyi oluyor. Arkadaşlar şuraya hemen bir de çamurluğumuzu da takalım.
Aracın çamurluklarını da boyalı yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar ben bu videoda göstermeyi unutmuşum ama gördüğünüz gibi çamurluk kısmında komple boyalı yapabiliyorsunuz. Nazım abideki olduğu gibi ve gerçeğe yakın bir şekilde oluyor. Güzel de durduğunu söyleyebilirim. Hadi devam edelim şimdi.
Aracı benzetmeye çalışıyorum ben. Bu lastikler yanaksızdı değil mi? Yani ben yanaksızdı diye hatırlıyorum ama emin değilim arkadaşlar. Onu söylemiş olayım ben size. Hemen ayağa kalkalım. Şu üstü de beraber ayarlayalım. Boyalı var. Normal var. Ama Nazım abinin şuralarda da ledler olduğu için bakın bunda bu yok. Onun için bunu takamayacağım. Normalde böyle ama şu şekilde boyalı bir şekilde yapacağız. Şuraya hemen ledler vardı Nazım abininkinde. Buraya da hemen biz ledlerimizi takalım. Nerede abi bizim ledler? Neredesin? Heh. Burada turuncu ledlerimizi takalım beraber. Şu hemen yanlara da takalım. Aracı birebir aynısını yapıyorum gördüğünüz üzere. Dorseyi de zaten yapmak çok basit arkadaşlar. Kron dorsesini alıyorsunuz, boyuyorsunuz, yapıyorsunuz. Fazla bir eklentisi yok zaten. Şuraya hemen ışıklarımızı takacağız Nazım abinin gibi. Hemen bakıyorum. Aynen şu şekilde. Onunki de zaten sarı bir şekilde lambası var. Fotoğraf eklerim olmadı. Tırı en son karşılaştırırız. Evet, araç bu şekilde oldu. Şu şekilde büyütelim hatta. Aracın birebir aynısını yapmaya çalıştım. Şu şekilde üstteki lambaları göstereyim ben size. Şu alttakileri göstereyim. Şunlar normalde ortadaki plakanın altındakiler biraz daha birbirlerine yakın ama modda o olmadığı için onu yapamıyorum. Şurada aynanın altında lambamız hazır. F-Max'imiz bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şu şekilde ledlerimiz de hazır. Nazım abiye, Nazım Zeki Uysal'a da buradan selam olsun tekrardan. Unuttuğumuz bir şey var mı diye bakıyorum. Hmm, yok herhalde. Yani iç kısmına bakalım. İç kısmına ben fazla bir şey hani eklemeyeceğim. Bu size kalmış şeyler çünkü. Hani şöyle bir F-Max logosu ekleyelim olmadı. Araç bu şekilde oldu. Hani birebir yakın yapmaya çalıştık. Tabi modlar bize el verdiği sürece hemen siparişi onaylıyoruz. Evet arkadaşlar, araç bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Nazım Zeki Uysal'a, Nazım abiye de buradan selam olsun. Evet, gördüğünüz gibi de hepsi sağlam bir şekilde yandığını söyleyebilirim.
Evet, aracımız gece ise bu şekilde duruyor. Hani gerçekten bayağı güzel oldu yani. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki mod videomuzda veya inceleme videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.